Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim mizahi hikaye seks. Yani nasıl diyeyim, hayatımda gördüğüm en seksi şeyi anlatıp oradan başka bir artık konuşacağım. Zaten spontan konuştuğum için pek bir şey yok. Ve aklıma bu konu geldi nedense. <laughs> Arkadaşlar önce size hayatımda gördüğüm en seksi görüntüyü anlatayım. Ve hedef seks. Evet bak, hedef. Tema, temayı buldum. Hedef. Hedef seks nedir? Arkadaşlar önce görüntüyü anlatayım. Bir gün e, böyle bir yerde oturmuş, öyle ufka falan bakıyorum, tamam mı? Şurada bir süre sonra şurada bir şeyin hareket ettiğini fark ettim. Bir baktım iki tane böcek çiftleşiyor. İlk başta biraz şaşırırsınız ya. Şöyle filan, anladın mı? Aşağı yukarı inip kalkıyorlar. Şimdi baktım erkek böcek kanat çırpıyor. Dişi altta kanat çırpmıyor. Bir nevi onu taşıyor. Ve ağırlığın çoğu şeyinde. Ve ben böyle başladım izlemeye. Vay falan oldum, tamam mı? Vay falan değil, bu ne oldum? Oğlum bakıyorum. Yani şu kadarcık bir küçücük bir yerde evrenin <laughs> muazzam bir seks, bir ne denir cinsellik yaşanıyor, tamam mı? Lan dedim böyle bayağı bir bir ara şey vardı. Mikrokozmos diye bir belgesel vardı. Böyle mikro kameralarla çekilmiş böceklerin dünyası. İzlemediyseniz belgeseli kesinlikle tavsiye ederim. Hatta daha sonra adamlar ikinci bir belgesel çektiler. Kuşlarla ilgili filan. Birds filan diye. Neyse arkadaşlar bir baktım hayvanlar burada var ya. Şöyle söyleyeyim, parantez açayım. Normalde biliyorsunuzdur yani böcekler sanırım böyle çiftleşiyor ya da bazı türleri, tam detaylı bilmiyorum. Hani sineklerden filan biliyorsunuzdur. Sinek üstte erkek sinek, dişi sinek altta duruyor. Onu takıyor taşıyor mesela. <laughs> Olay size seksi gelmemiş olabilir. Şimdi gerçekten kafa yapmıyorum yani. Harbiden. Nasıl biliyor musunuz? Şöyle düşünün. Kendi boyutlarınızda mesela kanat, kanatlarınızın olduğunu düşünün. Tamam mı? <laughs> üç dört metrelik insan boyutunda ve e, ben erkek olduğum için erkek doğası açısından bakıyorum. Dişi açısından bu olay nasıldır onu da bilmiyorum ama o da farklı bir şeydir herhalde. Yani düşünsenize çiftleşiyorsunuz ama şey yani kanatlarınız var, uçuyorsunuz böyle. Öyle bir şeyi tahayyül edebiliyor musunuz? Yani hayvanların yaptığı bu yani. Uçuyorlar böyle. <laughs> Yani buna en yakın bu duyguyu ifade edebilen insan, yani hedef cinsellik, hedef seks muhabbet dedim ya. Varsa bir maksimum olay varsa budur yani. Buna insan ulaşabilir mi bilmiyorum. Herhalde ulaşabilen şimdi aklıma gelen, şöyle söyleyeyim, bu <laughs> şu anda çok saçma gelecek, gelebilir size ama şey var ya, bas gaza aşkım bas gaza diye bir şarkı vardı. <laughs> <laughs> Bunun bir altındaki durum o yani. Hani böyle nasıl diyeyim? Hadi uçur bizi buradan falan gibi bir şey yani. <laughs> Düşünsene böyle. Çiftleşiyorsun falan, vuu, uçuyorsun falan. Allah'tan insanlar böyle çiftleşmiyorlar. Düşünsene gece oluyor. <laughs> Camlar açılıyor, millet vuu, uçmaya başlıyor. <laughs> Bana mı komik geliyor ya bu? Ulan ben var ya şu son birkaç aydır çok çalıştım, kafayı yedim herhalde ya. Neyse ya. Bence komik. <laughs> Sizce de komik mi? Bizim bir tane akraba vardı. Kız çocuğu. Nedim sen çok komiksin biliyor musun diyordu. <laughs> Küçücük. üç dört yaşlarında kız olur ya. Sence de öyle değil mi Nedim? Neyse arkadaşlar böyle. Hedef seks bu. <laughs> Parametreler bu. Uçuyorsun abi. Bir yere bağlayamadım. Ee, olsun. Güzel bir şey. Yani gerçekten işin tuhaf tarafı bak böceklerin cinselliği falan muhabbetinde var ya. Şöyle bir durum da var. Bunlar gerçekten manyak ya. Gerçekten var ya böcek deyip geçme bak. Sadece küçük oldukları için biz böyle vurduğun için gidebildiği için biz küçümsüyoruz. Ama kendi içinde değerlendirirsen öyle değil. Bak mesela peygamber devesini düşün. Bu hani millet diyor böyle cinselliğin o şeyi. Abi geçen bir tane belgeselde izliyorum. Kesin izlemişsinizdir. Dişi erkeği çiftleşiyorlar böyle. Erkek o esnada spermlerini aktarıyor bilmem ne oluyor filan. Dişi böyle alıyor. O esnada bir nokta geldi. Dişi gitti. Çatırt diye erkeğin kafasını kopardı. <laughs> Kafa gitti. Yani şey bile olmadı yani. Hani aşkım ne yapıyorsun? <laughs> Manyak mısın filan. Öyle bir şey bile olmadı. Yani Max buysa hani millet diyor ya böyle hani o sadomado filan gibi düşün ya da artık neyse ya bilmiyorum. Ya bu bu neyse bunun ismini bilmiyorum tamam mı? Antropolog bilmem bir şeyler filan değilim. Ama bu neyse bu Max'tır abi. <laughs> Düşünsene böyle. <laughs> Hani bunu düşünebiliyor musun? Gelip çatırt diye kafanın yarısı kopuyor. Bu nedir la böyle? Gerçekten çok farklı bir şey. İşin tuhaf tarafını daha da tuhaf tarafını söyleyeyim mi? Hayvan öyle bir evrim geçirmiş ki erkek o peygamber devesi hala çiftleşiyor. Yani alttan devam ediyor. Kafa yok ama. <laughs> Hani erkeklerin herhalde öyle nasıl diyeyim? Kafa olmasa da olur falan diye mi düşünüyor? Dişi nedir? Hani bunun <laughs> kafası olmasa da olur. <laughs> Bunun nasıl diyeyim işlevi bu kadar. Kafası boşuna konulmuş gibi. Belki de o yüzden yiyordur hayvan. Hani bunun kafasına gerek yok ya. Ki hakikaten de gerek yok. Kafası kopuyor hayvan devam ediyor çiftleşmeye. Ama sonra erkeğin tabii talihi kötü. Sonra düşüyor ölüyor. Ama oradan nasıl kaçabilir? Kaçamaz. Kaderi lan bu, hayvanın kaderi bu. Kaçamaz. Niye yiyor ya öbürkü onu? Aldı gidiyor. Allah Allah. Evet yani. Hani peygamber böceği olsanız erkek kaderiniz bu. <laughs> Düşünsene böyle. Şöyle.
Onlar biliyorlar mı acaba bunu? Bunun başına geleceğini. Ama şey anlamında kullanmıyorum. <laughs> Bunun başına geleceğini derken şu anlamda değil. Böyle bir olayın vuku bulacağı falan değil. Gerçekten başına böyle bir şey geliyor. Çatırt diye kopuyor başı. Bunu bilmiyordur herhalde. Belki de biliyordur. Ulan doğa çok karmaşık ya. Yani dişi için de tuhaf. Bizde de şey vardır ya mesela. Bizim kültürümüzde hani adamın başını başını yediler falan muhabbet. İnsanlar birbirlerini farklı şekillerde yiyorlar ha. Ciddi söylüyorum. Bence var ya insanların dünyası da en az bu böceklerin kadar dünyası kadar çetin, zor. Yiyorlar ama normal ısırarak değil. Bizim var ya şöyle söyleyeyim, zihinsel korumamız, zihinsel, bilişsel korumamız çok önemli ya. Bak yine meditasyonlu bilmem ne o konulara gireceğim şimdi beni. Beni şimdi o konulara sokturtmayın sabah sabah. <laughs> Zaten beynim bulandı ya. Neyse. Sanırım bayağı bir konuştuk. Hedef seks bu değil. Evet, hedef seks bu değil. <laughs> Konunun başlığı bu. Başka bir şey olmaz. Ama başka bir şey olamaz abi. Doğanın bir kaderi var. Eğer erkek peygamber böceğiysen o kafa gidecek abi. İşin tuhaf tarafı bir de bunlar böyle koşturuyorlar ya. Hani benim kafamı ye, benim kafamı ye falan diye. Çok acayip değil mi ya? Belki diğerlerinde öyle değildir ya. Hepsi bu kadar da vahşi değildir. Mesela öbür, sallıyorum, öbür böcek uçtular bunlar vız filan. Çiftleştikler. Sonra belki de bitiyordur olay. Yani hani nasıl diyeyim, hepsi ayrı yollara da gidiyor olabilirler. Belki peygamber de öyle, öyle şeydir yani. Huysuzdur. Tam bilmiyorum ya. Böceklerin evrimi, böceklerin dünyası falan çok daha fazla belgesel izlemek lazım da. Ama şimdi dedim ya. Neyse. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. İyi günler.